Allah'ın cemalini görmek istemeyen var mı burada abi? Ben Allah'ı görmek istemem diyen var mı? Ben Allah'ı görmek istemem diyen var mı? Yok. Bununla alakalı müjdeli bir hadis söylüyorum. Eğer Allah Celle Celaluhu'nun cemalini görmek istiyorsanız güneş doğmadan, yani sabah namazı ve güneş batmadan namazlarınızı kılın. Yani buradan sabah ve ikindi namazının önemi çıkıyor. Yani buradan şunu anlamayalım. İki vakiti kılalım, gerisini kılmayalım değil. Sabah namazı ve ikindi namazının önemi güneş doğmadan ve güneş batmadan önceki namazları kılın ki Allah'ın cemalini görün. Bugün Müslüman Allah'ın cemalini görmek istemiyor. Hem de günde 5 kere. Ben gelmiyorum Allah'ım diyor. Ne yapacağız? Nasıl yapacağız abi? Bizim kaşıntımız ne? Bizim derdimiz ne abi? Niye namaz kılmıyoruz biz? Bizim aklımızda zorumuz mu var ya? Ben hakikaten mana veremiyorum yani. Müslümana namaz kıl demek kadar ağır bir kelime yok ya.